Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Eylül'cüm, nasılsın bakalım?
Merhaba. İyiyim. Bu kamerayı açtığını fark etmemişim.
Gözümü çekiyorum şu anda.
Evet.
Eylül'cüm bugün ne yapıyorsun? Neler yapmayı düşünüyorsun?
Bugün arkadaşlar şimdi kitap okuyacaktım. Şimdi babam kamera açtığı için sizlerle birlikte paylaşacağım.
Tamam. Tamam, bence kitabı sesli okuyabilirsin.
Tamam.
Ve kitap bittikten sonra da güzel bir özet çıkarmanı bekliyorum.
Tamam.
Önemli olan bu zaten.
Anne, hadi git git, zorlama.
Tamam. Hadi bakalım, sen kedi gitsin, bırak onu. Arkadaşlar kedi de geziyor şu anda indimiz.
Uzandı. Evet arkadaşlar, masala başlıyoruz, sessiz olalım. Masalımızın adı Yağmur Saçlı Kız.
Güzelmiş. Bakalım nasıl bir hikaye.
Anlatmayayım çünkü sabah sabah
Sabah okuyacaktın, bıraktın ama.
evet bıraktım.
Tamam, bakalım nasıl bir hikaye. Oku bakalım.
Sabah sabah diye takıldım ama. Fark ettin mi?
Hı hı.
Aa, bir varmış bir yokmuş. Ağaçlar ninni söylemiş, rüzgarlar ıslık çalmış, dede torununa bir masal anlatmış. Torun masalı <laughs> ormandaki nehre atmış. Nasıl bir... Bana balıklar anlattı. Ben de size anlatayım. Belki beğenir, dostlarınıza anlatırsınız.
Hadi bakalım.
Şöyle görüntüsü de var.
Aa, çok güzelmiş. Evet, hikayeye dalalım bakalım hadi.
Bak diğerisi de böyle.
Harika. Umarım konusu da bu kadar güzeldir.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok uzak diyarlarda kocaman bir orman varmış. Ormandaki ağaçlar öyle büyük öyle büyükmüş ki gökyüzü görünmezmiş. Bir o kadar da serinmiş. Bu orman içinde dereler, göller, etrafında ulu dağlar varmış. Uludağ.
Oo, koskoca yani Uludağ ne demek?
Uludağ limonata.
<laughs>
Uludağ limonata. <laughs>
Uludağ ne demek biliyor musun? Yani yüce, büyük, yüksek anlamına geliyor, anladın mı?
Ha, anladım. Bir de kocaman şelale görül görül akan şelalenin içinde mağara kuyusu derin.
Bence kitap okurken güzel yüzünü kapatma, görelim.
Tamam.
Biraz yaklaştır, yüzünü kapatma.
Baba bu evet.
Görebiliyor musun? Tamam.
Bu kitapta eksikler var yazı olarak sanki.
Neden? Nasıl bir eksikler var?
Baba baksana, bir kocaman şelale görül görül akan şelalenin içinde mağara kutu derin. Bu mağarada böyle direktmen atlıyor.
Olsun, vardır bir hikmeti. Bakalım, okumaya devam et, bir anlam vardır muhakkak.
Evet. Bu mağarada bir kız <laughs> yok.
Arkadaşlar yağmur saçlı kız böyle.
Bence şöyle yap, dağıtma kendini. Hikayeyi anlayamazsın yoksa. Şimdi direktmen hikayeyi okumaya devam et.
Tamam.
Sonunda bitir, tamam?
Bu mağarada bir kız yaşarmış. Narin, şirin, güzel, gülen gözleri varmış. Ve pamuk gibi elleri, bir de upuzun saçları. Uzun çok uzun taradıkça yağmurlar yağarmış saçına. Çünkü arkadaşlar zaten burada evet bir de zaten başında yağmur saçlı kız yazmışlar.
Uzun saçları varmış herhalde, doğru mu? Bakalım kapağını göster arkadaşlara.
Kesin o yüzden.
Tamam, yine konuyu dağıttı Eylül. Devam et. <laughs> Bence kambur duruyorsun tatlım.
Sen gözleri başka.
Her zaman ne yapıyoruz?
Ha, evet.
Dik duruyoruz. Tamam.
Böyle uzanayım.
Olabilir tatlım. O şekilde olabilir.
Saçları uzun. Rahat değilim.
Aferin sana. Tamam, rahat otur. Hadi bakalım.
Ben nerede? Yağmurlar yağmış. Saçlarından önce damla damla sonra şakır şakır gökkuşağı renkli iri damlalarla inermiş. Gökkuşağı iri.
Oo, tamam.
Çok güzelmiş. İnermiş yağmur toprağa, toprak sevinir, ağaçlar neşelenirmiş. İşte bu yüzden dostları yağmur saçlı kız derlermiş ona.
Oo, tamam. Güzel.
Böyle de bir görüntüsü var.
Bakalım görüntüleri gösterebiliriz.
Yağmur.
Arkadaşlar çok güzel bir kitap. Görüntüsü var. Bakalım hikaye nasıl bitecek.
Bu arada bu kitapları bana Mete gönderdi. Öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Tamam, Mete ile buradan selamlar.
Evet.
Tamam.
Herkese selamlar.
Evet, okumaya devam.
Ormandaki tüm canlılar dostuymuş. Ayılarla, bal toplar, balıklarla yüzermiş. Aslanın sırtını binip gezer, tavşanlarla köşe kapmaca oynar, kuşlarla da sohbet edermiş.
Tamam, çok güzel. Devam edelim.
Kuşlar ona okyanusları, karlı dağları, bağları, bahçeleri anlatırmış.
Hı hı.
Yağmur saçlı kız, bu arada arkadaşlar bazen duruyorum çünkü orada nokta virgül oluyor.
Tamam, ayrıca bir parantez açalım arkadaşlar. Eylül ilkokul 1'den şimdi 2'ye geçti. Okuması o yüzden biraz daha yavaş olabilir. Bence yine çok çok iyisin. Devam.
Aslında ikiye geçtim sayılmaz da arkadaşlar. Şu an evdeyiz.
2'yi okuyacaksın tabii ki açılırsa ya da evden eğitimde bir şekilde.
Evet. Covid-19'dan dolayı evdeyiz tabii ki de.
Ay.
Ama evden uzaktan eğitim görüyoruz. EBA var. Canlı yayınlarımızı açtık yapmıyor öğretmenim.
Evet.
Benim öğretmenim değişiyor çünkü.
Tamam, hadi bakalım.
Yağmur saçlı kız uzun diyarları çok merak edermiş. Günlerden bir gün minik serçe gezdiği yerleri anlatıyormuş. Yağmur saçlı kız hüzünlenmiş. Birden minik serçe merak edip sormuş. Ne oldu, ben de senin gibi uzaklara gitmek istiyorum diye yanıtlamış. Yağmur saçlı kız,
Ben de hikayeyi merak etmeye başladım. Bakalım nasıl olacak.
ben de.
Hadi bakalım.
Ben güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Hadi.
Minik serçe, ben seni götürmem, nereye istiyorsan sonra anlatayım. Gitmek istersen de sana yardımcı olacak birini bulayım demiş. Evet, görmek istiyorum, gezmek, yeni dostlar edinmek istiyorum. Ne olur yardım et de gideyim diye yalvarmış. Yağmur saçlı kız minik serçenin minik yüreği dayanır mı? Bir uçuş. Ben hikaye mi atladım?
Hayır, gayet sırayla gidiyorsun.
Evet. Minik serçenin minik yüreği dayanır mı? Bir uçtu yüce dağın başına çıkmış. Sürmeli gözlü dev masal kuşunu bulmuş. Yağmur saçlı kızın arzusunu anlatmış ve ondan yardım istemiş.
Oo, hadi bakalım.
Masal kuşu söyle yağmur saçlı kıza hazırlansın. Yarın sabah erkenden yola çıkıyoruz demiş. Minik serçe bir uçuştan geri dönmüş. Müjdeyi vermiş. Sabaha hazırlan. Yağmur saçlı kız çok sevinmiş. Mısır taneleri vermiş. Minik serçe sabahın ilk ışıklarıyla uyanmış. Heyecanla hazırlanıp dostlarıyla vedalaşmış. Üzücü.
Üzücü, çok üzücü. Hadi bakalım. <laughs>
Aa, arkadaşlar mükemmel yapmışlar.
Aa, evet arkadaşlar, resim çok iyi. Hadi bakalım, devam edelim.
Arkadaşlar bu kuş galiba onları kurtarıyor.
Tamam.
Anlamadım ama az sonra masal kuşu görünmüş. Günaydın diye selamlamış. Herkesin neşeli yolumuz uzun, oyalanmayın.
O kelimeyi bence tekrarla çünkü çeviremedik.
Evet. Evet, çeviremedim.
Bence ağzımızın alışması gerek.
Neşeyle yolumuz uzun, oyalanmayalım demiş. Yağmur saçlı kız anlatmış. Masal kuşunun kanadına hızlı yükselmişler.
Tamam.
Yağmur saçlı kız gümüş tarağını çıkarmış. Saçlarını taramaya başlamış. Pırıl pırıl ılık Pırıl pırıl pırıl. Aa, söyleyemiyorum var ya.
Tamam, yavaş yavaş sakin ol yavrum. Yavaş yavaş pırıl pırıl, evet, devam et.
Pırıl pırıl ılık kiri damlalar yavaşça süzülmüş. Toprağa.
Damlalar süzülmüş toprağa.
Evet.
Daha böyle yani anlatımın düzgün olması lazım.
Evet arkadaşlar, evet. Evet ama masalda öyle yazıyor.
Yazıyor ama sen okumayla güzelleştirebilirsin bu olayı. Tamam.
Hatta başka kelimeler de ekleyip boş şeyleri geçirilmiş şeyleri de şey yapabilirim böyle.
Tamam.
Kafamdan ekleyip. Her yer mis gibi yağmur kokmuş. Yağmur saçlı kız ovaları, dağları, deniz.
Burada duralım. Yağmur kokusunu bilir misin toprağa değdiği zaman? Bilmiyorsun. Çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Devam et. Tamam. Hadi bakalım.
Çok mu güzel?
Evet.
İnanın. Sen kokladın mı?
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Saçlı kız ovaları, dağları, denizleri seyretmiş. Hayretle, sevinçle heyecanlı bir yolculuk yapmışlar. Kıpkırmızı gelincik. Aslında öyle yazmıyordu ama ben uydurdum arkadaşlar.
Kıpkırmızı gelincik ne?
Evet.
Tarlası mı?
Gelincik
O, tahmin ettim.
baba tarlalarının.
Ha, tamam hadi bakalım.
Baba cidden doğru bilmişsin ama bravo.
Gelincik tarlaları meşhurdur kızım.
Üstünde uçmuş köylerden, kasabalardan geçmişler. Çocuklarla gülmüş oynamışlar. Günler haftaları, haftalar o ayları kovalamış. Yağmur saçlı kız mutlu masal kuşu mutlu.
Mutlu masal kuşu.
<laughs> Mutlu, mutlu masal kuşu mutlu.
<laughs> Hadi bak. Evet.
Yola devam etmişler. Az gitmiş, uz gitmiş, yorulmuşlar. Dinlenmek için bir dağın tepesine konmuşlar. Bakmışlar kuru dağın eteklerinde, etekleri de varmış. <laughs> Eteklerinde bir kalabalık ağlayanlar, inleyenler. Hemen git bakalım sevgili masal kuşu. Neler oluyor orada öğren demiş. Yağmur saçlı kız böyle bir görüntüsü var arkadaşlar.
Evet. Yine masal kuşuyla beraber, doğru mu? Tamam.
Masal kuşu bu bir kanat çırpmış, köye inmiş. Nereye olduğunu öğrenmiş. Tane tane anlatmış. Yağmur saçlı kıza burada hiç su... Nefes alayım.
Yavaş. O araları senin vermen lazım.
Nefes alayım. Evet.
Nefes kontrolünü yapacaksın.
Hiç, hiç yokmuş. Dereler kurumuş. Gelmiş ekmek yapacak unları kalmamış. Un yapacak buğdayları büyümemiş. Aslında büyümesi gerekiyor onların.
Kuraklık mı var orada?
Benim şeyim nasıl desem?
Çim adamı böyle bir anda büyüdü arkadaşlar. Her gün bir kat kat büyüyor.
Demek ki onlara su gitmiyor öyleyse. Sular yoktur belki. Çim adamı suluyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Burada hiç su yokmuş. Dereler kurumuş.
Bak.
Toprak ona...
Dereler kurumuş yani.
Evet, dereler.
Su gitmiyor. Tamam.
Toprak ana ölmüş, sıra hayvanlarla, insanlarla gelmiş. Ekmek yapacak unları kalmamış. Un yapacak buğdayları büyümemiş. Meyve verecek bölge yapacak tek bir ağaçları yokmuş. Çünkü nehirleri kurumuş.
Hı hı.
Oradan su alıp döküyorlar ağaçlara kesin.
Evet.
Yağmur saçlı kız ondan kolay ne var demiş. Hemen çıkartmış gümüş tarağını, başlamış saçını taramaya. Taramış, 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 bir yandan da ağlamış. Ağlamış, ağlamış, hem gözyaşları hem de yağmur damlaları inmiş gökyüzünden. Aslında oraya daha düzgün bir cümle yapabiliriz.
Bence yapma, kitap olduğu gibi kalsın.
Hem gözyaşları hem de yağmur damlaları aşağı inmiş.
Tamam, o da olabilir.
Gökyüzünden aşağı inmiş mesela. İnsanlar önce şaşırmışlar, sonra sevinçle haykırmışlar. Yağmur yağmur yağıyor, seller akıyor diye bir şarkı da var.
Hı hı.
Yağmur yağmur yağmur, ay yağmur yağmur yağıyor yağmur.
Hadi bakalım.
Yağmur saçlı kız dereler nehirler doluncaya, toprak canlıcaya, ağaçlar yeşerinceye, yeşerince ne ya?
Yeşermek yani.
He, yeşil.
Yeşermek Eylül.
Ben anlamadım onu, yeşillenmek amacıyla. Ne de anlamadım.
Tam yeşillenmek de denir, yeşermek de denir. Tamam.
Ne? Her ağaç yeşerinceye dek tarlalar altın renkli başaklarla, ağaçlar meyvelerle dolmuş. Çocuklar neşe içinde yüzmüş serin sularda.
Hı hı.
Serin sularda. Ben yüzeceğim. Yüzeceğim bir ara. Artık eve dönme vakti geldi demiş. Masal kuşu dostlarımız bizi merak eder. Herkesle vedalaşıp kendinden yola çıkmışlar. Uzun bir yolculuktan sonra büyük ormana varmışlar.
Geri dönüş başladı.
Arkadaşlar evine hoş geldin diye bir yazı yazmış.
Evine geri döndü yani. Bakalım. Bekle. Tamam. Gördük. Hadi okumaya devam et. Güzel gidiyor hikaye.
Dostları neşeyle karşılamış, tek tek kucaklamışlar. Yağmur saçlı kızı döndüğü için bir şenlik düzenlemişler. Hemen gecenin sonunda herkes yuvasına çekilmiş, mışıl mışıl uykuya dalmış. Minik serçe de iyi uykular dileyip ayrılacakmış ki yağmur saçlı kız yüzündeki hüznü fark etmiş. Ne oldu, neden böyle üzgünsün?
Diye sormuş. Hadi bakalım ne diyecek.
Orada devamı yok.
Tamam.
Ah ah diye içine çekmiş. Yağmur saçlı kız nasıl üzülmem? Yağmur yağdırmak için saçımı öyle çok taradım ki sonunda gümüş tarağım kırıldı. Ben şimdi ne yaparım, nasıl yağmur yağdırırım? Minik serçe hak vermiş. Yağmur saçlı kıza. Yağmur saçlı kıza hak vermiş.
Evet.
Düzeltelim cümleyi.
Tamam.
Gece boyu uyuyamamış. Sabah erkenden masal kuşunun yanına gitmiş. Yağmur saçlı kızın başına gelenleri anlatmış. O da çok üzülmüş duyduklarına. Ama masal kuşu da bu galiba.
Evet.
Ama masal kuşu bu üzülmekle kalır mı? Çare bulmadan durur mu? Hemen havalanmış, uçmuş, uçmuş. Yağmur saçlı kızın canlandırdığı topraklara varmış. Olanı biteni
Olanı biteni anlatmış.
anlatmış.
Hı.
Anlatmış. Bazen takılıyorum arkadaşlar.
Sıkıntı yok tatlım benim. Rahat oku.
Anlatmış. Kalabalık bir çare düşünürken kara kara gözlü güzel bir oğlan masal kuşunun yanına gelmiş. Elindeki torbayı vermiş. Bu torbada ninesinin tarağı galiba.
Tamam.
Ninesinin fırçası. Bak buldum, bildim. Okumadım oraya da. Var ninem her gece onunla saçlarını taradı. Ha artık ninem yok. Al bunu yağmur saçlı kıza götür demiş. Aslında nenesi olmayan çocukları çok üzülürüm ya.
Olabilir. Ona da doğanın gereği.
Ama masal masal. Çaktırmayın. Ninem her gün al bunu yağmur saçlı kıza götür demiş. Masal kuş. Nerede atladım? Nasıl?
Bence şu anda normal gidiyorsun, kafan dağılıyor kızım. Konuyu.
Yağmur saçlı kıza ne biliyor muydu ki?
Bir daha oraya oku tatlım, anlarsın.
Al bunu yağmur saçlı kıza götür.
Götür onu gönderiyor yani. Tamam. Devam et.
Nasıl biliyor anlamadım ki.
Hı.
Götür demiş. Masal kuşu toprağı gagasına takmış. İki uçuşta yağmur saçlı kızın yanına varmış.
Toprağı ona vermiş.
Evet arkadaşlar, son iki sayfamız. Bayağı uzunmuş hikayemiz Eylül'üm.
Evet, kaç sayfa?
Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum.
32.
32 sayfa mı okudun şimdi?
Oh, evet.
Aferin sana. Hadi bakalım bitirelim, kapatalım.
Herkes heyecanla torbadan ne...
Şimdi bir dakika bekle. Kapanışta özet yapacaktık ama videomuz biraz uzun oldu. Özette başka zaman yaparız.
Tamam. Herkes heyecanla torbadan ne çıkacağını bekliyormuş. Yağmur saçlı kız toprağı açmış, açmış ki ne gör? Ne?
Ne görsün? Bir şey yok kızım.
Ne görsün? Gümüş saplı yeşim taş. Benim de olmasını isterdim.
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar, gümüş saplı yeşim taşlı ipek bir fırça.
Anneannesi göndermiş.
Evet, anne.
Nenesi göndermiş. Evet.
Anne.
Anneannesi mi nenesi mi neyse tamam.
Ninesi. Ninesi.
<laughs> Tamam, devam et tatlım.
Bir fırça. Hemen saçlarını taramaya koyulmuş. O neşeli yağmur damlaları süzülmüş. İnce ince toprak canlanmış. Ağaçlar şenlenmiş. Parti veriyorlarmış.
Şenlenmiş. <laughs>
Her yer, her yer yeşile bürünmüş.
Hadi bakalım.
Bak böyle bir son var. Ama bu kez sadece yağmur saçlı kızın ülkesinde değil, kara gözlü oğlanın ülkesinde de yağmur yağmış. İşte o günden beri yağmur saçlı kız ne zaman saçlarını tararsa kara gözlü güzel o güzel güzel
Güzel diyor kızım. Güzel oğlan. Kara gözlü güzel oğlan.
şuradan bire benzemiş de şaşırdım.
Tamam, bir olmaz şey, harf
Arkadaşlar bakar mısınız? Bire benzemiyor.
benziyor ama harfin içinde rakam olmaz tatlım, tamam.
Tamam.
Oraya takılma bence.
Güzel oğlan yağmurdan ıslanmak için evine kaçar olmuş. Ve bu masal da burada bitmiş.
Eylül'üm ağzına sağlık. Çok güzel okudun. Ama ara ara böyle söyleyeyim, dikkatini dağıtıyorsun.
Evet, dikkatimi dağıtıyorum.
Yani güzel okursan hem biz çok net anlamış oluruz hem de
Normalde ben video çekmezken arkadaşlar bir odama kapatıyorum, camımı açıyorum ferahlamak için. Böyle oturuyorum, ayaklarımı böyle yapıyorum, böyle, böyle.
kitap okuyorsun. Tamam, ileride de başka kitaplar okuyacağız. Ama daha düzgün.
Evet, tamam.
Konuyu dağıtmadan kitabı bitireceğiz, özet yapacağız.
Evet. Arkadaşlar ben bazen zaten takılıyorum. Bu sorun olmaz.
Olabilir.
Ben ileride zaten daha çok kitap okuyacağım.
Bunları gidereceğiz.
Ben yarın günde 2-3 tane kitap okuyayım ya.
Tamam, takıldığımız noktaları ne yapıyoruz?
Hatta bir video da çekelim, evet.
Tekrarlıyoruz. Değil mi?
Ben kafamdan bir kitap uydurayım, yazayım, sonra da onu size okuyayım.
Tamam, o da olabilir tatlım. Ağzına sağlık. Bir şeyler söylemek ister misin başka?
Evet, ufak bir şey söyleyebilir miyim hemen?
Tabii ki tatlım, söyleyebilir.
Evet arkadaşlar, hemen ufak bir şey. Yağmur saçlı kız saçlarını taradığı zaman böyle iri iri yağmurlar yağıyormuş.
Evet, evet aynen.
O zaman hemen kapanış yapayım. Evet arkadaşlar, bu masalımı beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de yine like atın.
Yine like atın. <laughs> Arkadaşlar her türlü like atın.
Ve abone olun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ben kaçıyorum valla.